Manşete hoş geldiniz. Türkiye bir operasyonla başladı. İki ayaklı. Biri işte madde kullanımı ile ilgili, öbürü de yasa dışı bahis. Bu yasa dışı bahis soruşturmasının ya da bahis soruşturmasının ikinci dalgası İstanbul ve on altı ilde geniş çaplı Türkiye çapında toplam kırk altı kişi hakkında gözaltı kararı çıkmış. otuz beşi yakalanmış, beş kişi yurt dışında imiş. E, sembol isimler var. Ahmet Çakar gibi görüntülerde izliyorsunuz. Eski Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak gibi ki Murat Sancak Erdoğan ailesinin yakın çeperinde, yakın dairesinde. Hatta bir dönem çelik çekirdekte bir isimdir. Birazdan bakacağız. Hakem var. Zorbay Küçük, futbolcular Mert Hakan Yandaş, Metehan Baltacı gibi isimler var. E, bu elbette bugüne damga vuran konulardan biri. Fakat sürpriz şaşırtıcı değil. Daha önce de zaten kamuoyu buna hazırlandı. Yani bazı isimler var ki Erdoğan'a yakın ya da Erdoğan ailesine yakın, iktidara yakın, A K P'ye yakın, onları da yakacak. Bu işin bir tarafı, yani anons edilmişti. İkincisi, yani görüyorsunuz, göreceksiniz ki mesele sadece muhalifler, C H P falan değil ya da DEM Parti. İktidar kendine yakın isimlere de dokunuyor gibi bir algıyı veriyor ve tabii bunun tabanda da bir karşılığı var. Oluyor. Yani tabanda böyle düşünüyor. Bak, herkese yürüyorlar kardeşim. E, sembol bildiğimiz, dokunulmaz bildiğimiz isimlere de yürüyorlar gibi bir hava var. E, çok büyük bir özensizlik var. Mesela başsavcılığın gerek açıklamasında, gerekse basının bunu duyurma biçiminde mesela Ahmet Çakar ve eşi demiş. Şimdi ne olursa olsun eşi kim? Yani eşini Ahmet Çakar'a eklemlemiş ve öyle bırakmış. Ne bileyim e, Ayşe bilmem kim ve eşi diyor musunuz? Demiyorsunuz. E, bu böyle de bir özensizlik var. Bir başka özensizlik ve bir başka dikkat çekici konu. Mesela Ahmet Çakar'ın yorumcu olduğu e, medya grubu ki Erdoğan ailesinin yayın organıdır, medyasıdır. Sabah e, kolaj bile yapmış gözaltına alınanları, fakat Ahmet Çakar'ın ismini geçirmemiş. Bir de e, böyle bir yönü var. E, gözaltı listesine bakıyorsunuz, işte orada bu sıralı liste var. E, yakalanan, yakalanmayan ya da gözaltına alınan, almayan, yurt dışında bulunan isimler bu şekilde e, sıralanmışlar. Buradan e, Hayriye Arzu Çakar olduğunu öğreniyoruz. Ahmet Çakar'ın eşinin yurt dışındaymış. E, ve herhalde belki bir süre dönmeyecek. Eski doktor olduğu belirtiliyor. Hayriye, Hayriye Arzu Çakar. Hayriye Arzu Çakar ve eşi demiyorsunuz ama Ahmet Çakar ve eşi diyorsunuz. Onu, onu kastettim zaten. Bir diğer eş zamanlı Operasyonsa işte madde kullanımı veya bağımlılığı ile ilgili, o da herhalde ikinci dalga diyebiliriz. Show T V spikeri e, Ela Rümeysa Cebeci, Habertürk spikeri Meltem Acet ve Beyaz T V spikeri Hande Sarıoğlu, jandarma ekiplerinin gerçekleştirdiği bir uyuşturucu operasyonu kapsamında gözaltına alınmışlar. Başka isimler de gözaltına alındı. E, kullanım, e, kullanma suçu veya suçlaması yöneltildiği söyleniyor. Gene buradan bir takım medya yöneticilerine veya medyada gerçi medyada gene bilinen isimlere yürüneceği söyleniyor. Daha önceki gözaltı işlemlerinde alınan ifadelerden hareketle olabilir ya da bu isimlerden alınan ya da alınacak isimlerle de bunu genişletebilirler. Çok geniş çaplı bir şey götürülüyor ama e, haberi, yani dediğim gibi farklı bir şey. Biraz evvel e, işte bir futbol yorumcusuna çalıştığı kanalın yer vermemesi ya da işte onun ismini geçirmemesi gibi e, çok enteresan bir şeyi yeni öğrendik. Geçtiğimiz hafta Merve Ahu Sarı, Beyaz T V spikeriymiş ki Gökçek ailesinin kanalıdır. Tutuklanmış maddeden dolayı. Şimdi belki de bu kişinin verdiği isimlerle bu spikerler alındı ki zaten işlerinden biri de Beyaz T V spikeri. Yani kendi arkadaşını da, kendi arkadaşının ismini de vermiş olabilir. Beraber çalıştığı kişinin de ismini vermiş olabilir deniyor. Bu geçen hafta tutuklanan bu ismin verdiği isimlerle bu operasyon gerçekleşti deniyor. Öyle bir kapalı bir hal ki işte tutturabildiğine biri tutuklanıyor, onu bu hafta öğreniyorsunuz. Ya da onun ifadeleriyle mi acaba birileri alındı bilmiyoruz. İçeridekiler de zaten itirafa itirafçılığa isim vermeye zorlanıyor veya önlerine bir takım isimler konuyor ve deniyor ki işte bu, bu, bu isimleri vereceksin. Böyle pespaye, böyle e, her şey e, itibarsızlaştırma üzerinde yürüyor. Yani ben burada ekrana getirdim diye değil, bütün şeylerde şu anda yayın organlarında bu resimler isimleriyle beraber dönüyor. Bir yönüyle de böyle. Hem iktidar unsurları kendine yakın kişileri gizliyorlar, bir yönüyle de bir itibar suikastine imza atılıyor. Hoş, bu çok fazla insanların e, ne bileyim yüzüne, imajına yapışır mı yapışmaz mı ayrı bir konu. E, bu rejimin paletleri altında e, bir biçimde gerçekten şahsi haklara, özel hayata, kişisel haklara, neyse mahremiyete çok ciddi bir saldırı var. Bunun örneklerini görüyoruz. Özellikle bu madde kullanımı ile ilgili e, dalgalarda. Şimdi burada e, en dikkat çekici olan reis sonrası dizayna ilişkin olan olarak özellikle ERDOĞAN'ın en yakınındaki ismin, yani Murat Sancak'ın gözaltına alınması. Murat Sancak, Sancak ailesinden. Erdoğan'a, yani Erdoğan'ın iş dünyası kolunun önemli figürlerinden biri. Sağlık, teknoloji işleri var, iktidardan aldığı işler var, iktidarın izniyle girdiği işler var, savunma sanayinde işler var. Adana Demirspor'un başkanı olarak geçiyor ama Adana Demirspor'u nasıl aldı bu adam? Kimin izniyle, kimin onayıyla ve hangi parayla? Buradan geliyor. E, geniş bir ağ var. E, bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu, M T Grup çatısı altında işler, işlerini sürdürüyor. Sağlık, ürünleri, ödeme sistemleri, medikal teknoloji falan gibi konularda yatırımları var. Medikal teknoloji demişken işte Covid döneminde kimse Covid testi kiti bulamazken onun bu işi üstlendiği ve hatta böyle ofisinde yaptığı çekimlerle filan bunun şovunu yaptığı zaten biliniyor. O yönüyle M T e, Medical Teknoloji filan şirketine e, yer verdim. E, Ethem Sancak'ın yeğeni olarak biliniyor. E, ve Sancak ailesi içerisinde Ethem, Ethem Sancak da Erdoğan'a yakın bir isimdi ki burada zaten mesela Bilal Erdoğan'la görülüyorlar. Sağdaki Ethem Sancak, soldaki Murat Sancak. Yine Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca'nın da Ethem, Murat Sancak'ın öz dayısı olduğu söylenmiş ama bunu teyit edemedim. E, fakat Sancak ailesiyle Ethem Sancak, Murat Sancak ve işte Sancak ailesiyle Erdoğan arasındaki hat çok net biliniyor. B M C hatırlayın, Star Medya Grubu, Türk Medya. Hatta Ethem Sancak ne demişti? Erdoğan'a sevgim imanımdan geliyor. Bizimkisi Mevlana Şems aşkı gibi filan gibi çok ileri cümleler kurmuştu. Yani iş dünyası, futbol sadece işin sosu. Ee, B M C şirketi ile e, mühim işler yaptı Ethem Sancak ve bir medya grubunun başına geçti ve yıllarca da Erdoğan'ı destekledi. Ee, şeyde e, Murat Sancak da B M C Yönetim Kurulu üyesiydi. Aynı aileden. Star Medya Grubu Başkanlığı yaptı. iki bin on dört on yedi arasında Erdoğan'ın sıkı destekçisiydi. Filan. Ee, Maxi Sels arazisi kararında Erdoğan imzalı resmi kar, e, gazete kararıyla İstanbul Silivri'de büyük bir arazi kapattı mesela. Yani e, dediğim gibi bir dönem e, Erdoğan'ın kaynakları, devlet kaynakları nereden bakarsan bak bu insanlara yeşil ışık yakılmış ve öyle yürüyorlardı. Gene Murat Sancak e, ismi e, şeyde gündeme geldi. Sedat Peker'in videolarında gündeme geldi. iki bin yirmi bir Mayıs ayında on kasetlik ya da on videoluk bir seri çekmişti Sedat Peker. Berat Albayrak nerede biliyor musunuz? Murat Sancak'ın Hadımköy Beylikdüzü taraflarındaki evinde kalıyor. Beraberler demişti. Yine Suriye'de ticaret yapılması için e, Cumhurbaşkanlığındaki Metin Kıratlı'ya e, başvurulmuş ve Murat Sancak gibi isimlerden onay alınması gerekiyor falan gibi iddialar ileri sürmüştü. Ve Murat Sancak da bu iddiaları yalanlamıştı. Ayrı bir konu ama Sedat Peker'in iddialarında da var. Adana, Adana Demirspor boyutu ki burada da zaten yeşil sahalarda çekilmiş bir fotoğrafı var. iki bin on sekizde Adana Demirspor Başkanı oluyor ve e, takım enteresan bir biçimde bir iki yıl sonra Süper Lig'e çıkıyor. Uzun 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 yıllar sonra. Yani futbolda kirli hemen her konuda e, birinin e, Erdoğan'a yakın birinin bir, birinin bir takıma el vermesiyle o takımın da önü açılıyor. Yani bugün yasa dışı bahis veya şike veya kayırma falan olaylarına bakılıyor ya. Yani neresi temiz ki ve geriye doğru on on beş yıldır dizayn edilmiş bir sistem var. Ee, Geçmişte hakemler ve federasyon hakkında sert e, açıklamaları biliniyor. Disiplin disiplin kurulu cezaları var falan filan ama orada değiliz.
Fakat en önemli konu bir suikast girişimine uğradı iki bin on beş yılında. Evinden çıkarken içinde şoförü ve korumasının olduğu araç iki saldırgan tarafından tarandı adeta. yirmi bir el ateş açılmış. Araç kurşun geçirmez olduğu için kimse yaralanmamış ama sonra da sanıklar hakkında kovuşturma falan yapıldı. Bunun da işte yine e, o dönem onun kirli karanlık işleriyle ilgili olduğu, hatta kumar, kumarhane falan gibi problemlerle ilgili olduğu söylendi ama bir türlü ortaya çıkarılmadı. E, geçen sene Barış Boyun dosyasında da ismi geçti. E, ve e, bu saldırı Barış Boyun, Boyun dosyasında Ekre, e, Ethem, şey, Murat Sancak'a yönelik suikast saldırısı da dosyada yer alıyor. Yani e, fakat dediğim gibi bir türlü aydınlatılamadı. E, bir yönüyle de sanıklar olayı cemaate yıkmanın e, hesabını gütmüşler falan ama sonra arkası gelmemiş filan falan. Neyse, e, şimdi e, bugünkü operasyonda bu kişi ERDOĞAN'ın en yakın iş insanı bildiği ailelerden biri bu şekilde e, gözaltına alındı. Bunu önemsemek gerekiyor. Ethem Sancak ne oldu sonra? Ethem Sancak Erdoğan'ı kızdıran açıklamalar yaptıktan sonra işte dış destek, dış onay, Amerikan desteği filan falan gibi neyse Doğu Perinçek'in partisine, Vatan Partisi'ne rotayı kırdı. Şimdi Ethem Sancak eskiden de zaten bu çizgi değil. Yani Doğu Perinçek'i yeni keşfetmiş değil. yetmişli yıllarda Mao'cu olarak biliniyor. Girmeyeceğim detaylara. Doğu Perinçek de zaten Mao çizgisinde bir siyasi. Yani o dönemden, o dönemden bir yakınlıkları var. Sonra İşte tam da böyle iki bin on, on, iki bin on on sekiz neyse geçişinde Erdoğan'a bir anda Mevlana Şems aşkı gibi tutuluyor. Ne ileri laflar. Bir sürü de tabii zenginleşiyor. Ailecek abad oluyorlar. Sonra ne oluyorsa yollar ayrılıyor. Tekrar Ethem Sancak e, yola çıkış genlerine, kuruluş genlerine, fabrika ayarlarına geri dönüyor. Tabii fabrika ayarları neyse. Bu insanlarda böyle ayarlar olmaz. Dediğim gibi bu e, bir Mevlana Şems aşkı değil, bir rant aşkı, e, bir güç devşirme aşkı. Bu birlikte bölüşme, pastayı paylaşma aşkı. Başka da bir şey değil. Erdoğan da zaten buna böyle bakıyordu. Şimdi tabii Ethem Sancak alınmadı ama Murat Sancak alındı. Murat Sancak'ın ilişkileri de Ethem Sancak kadar derin ve girift olmasa da o da Erdoğan'ın çeperinde bir takım işler yapmış filan. Bu elbette ben bu tür gelişmeleri okuduğumda işte bak A K P'lilere de dokunuluyor. İçimizdeki suçlulara veya şüphelilere de biz operasyon çekiyoruz falan gibi saf saf yorumlar yapmıyorum. E, Doğrudan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Erdoğan'ın sarayın talimatıyla bu işleri tutuyor. Kimileri ekleniyor listelere, kimileri dışında bırakılıyor. Bir bu. Bir diğeri de Rejim kendi iç oligark bir yönüyle e, ağında zaman zaman böyle dengeleyici, e, ikaz operasyonları yapıyor, uyarı operasyonları yapıyor, kulak çekme operasyonları yapıyor ya da bitirme operasyonları yapıyor veya bir malı, mülkü ya da sermayeyi bir yerden bir yere geçirecekse o sebeple yapıyor. T M S F devrede, kayyum müessesesi devrede, haliyle böyle. Ayrıca birine dokunmak diğerlerine de mesaj oluyor. Yani Murat Sancak üzerinden ya bu adam şimdi Murat Sancak'a dokunduysa bize ne yapmaz deyip onlar da kendilerine, kendilerine denileni yapıyor, yapacaklar ya da bir biçimde e, kaderin önüne geçemeyecekler bu yönüyle. Yani onlara da bir gün bir biçimde operasyon düzenlenecek. Yüz milyarlarca T L de, de, boyutunda bir bahis operasyonundan bahsediliyor ama herhalde kimse buradan bir aklanma, paklanma, temiz bir sayfa açılması beklenmiyor. Ee, olay işte kara para boyutuyla ve sektöre biçim verme boyutuyla önemli. Ee, saray çevresindeki bazı isimler bu sürece ancak kurban olarak verilebilirler ama Erdoğan sonrası bir güç dizilişi bu. Güç biçimlenmesi. Ee, Sancak ailesi belli ki artık bütün unsurlarıyla bu çemberin dışına alınıyor Ethem Sancak'tan sonra ve yenileri eklenecek. Bir politik araç olarak bu operasyonlar kullanılıyor ve iş oraya gidiyor. Bir reis sonrası dizayn derken de bunu anlatmaya çalıştım. Şimdi dönelim. Reis sonrası dizayn yönünde reis dönemindeki dizayna bakalım. İki buçuk sene geride kaldı. Mayıs iki bin yirmi üçten bu tarafa, yani Erdoğan bir kere daha Cumhurbaşkanı seçildiğinden bu tarafa. Seçim normal vaktinde yapılırsa iki buçuk sene var. Tam iki buçuk sene var. Mayıs iki bin yirmi sekizde seçime gidilmesi lazım. Ama hiç kimse iki bin yirmi sekizde seçim beklemiyor. Seçim en kötü ihtimalle iki bin yirmi yedinin ikinci yarısında olacak. En kötü ihtimalle. Bu da zaten altı ay bir sene sonra seçim saati mahiline girdik demektir. Haliyle Erdoğan da ona göre bir dizayn yapıyor. Gerek iç politikada, gerekse işte rakipleri yönüyle ve elbette A K P yönüyle de. A K P Bilal'e, Bilal Erdoğan'a endekslenmiş durumda. Orada bir Bilal yapılanması yürüyor. Şöyle veya böyle. Öbür tarafta da işte içeride bir sermaye şeysi, e, dağılımı veya dengelemesi tekrar yapılıyor. Bir takım insan, bir takım oligarklar atılıyor, bir takım başka oligarklar devreye sokuluyor. Bir yönüyle de siyasette, siyasete biçim verilmeye çalışılıyor. Halkın önüne sandık konulmadan parlamento içinde bu dizayna önem veriyor ve yürütülen süreç, geçiş süreci ne derseniz o da onun bir parçası. Şimdi haftalardır Öcalan'a gidildi mi gidilmedi mi, gidilecekse hangi partiler gidilecek, kimler gitti gitmedi, döndüler ne oldu, tutanaklar, özeti filan bununla geçiyor. Yani haftalar geçti. O arada kimsenin asgari ücreti, emekli ücretini, e, hayat pahalılığını, alım gücünün düşmesini, enflasyonun etkilerini düşündüğü yok. Bu da ayrı bir garabet. Şimdi görüşme e, bir özet yayınlanmış. on altı ya da on yedi sayfalık bir tutanaktan bahsediliyor. Bunun dört ya da beş sayfasının yayımlandığı söyleniyor. Bu üslup Öcalan'ın üslubu değil, eklemeler çıkarmalar yapılmış, şeysi kötü, Türkçesi kötü gibi bir sürü eleştiri var. Onlara girmeyeceğim.
E, heyet yani Gülistan Koçyiğit DEM Parti adına oradaydı ve görüşme boyunca da not tutmuş. Şimdi bu yüz yetmiş dakikalık görüşmede Gülistan Koçyiğit önemli bir tanık ve diyorsa, diyorsa ki görüşme içeriği bağlamından koparıldı. E doğru. Şimdi bir diğer yönüyle de yani e, orada başka bir amaç var. T yirmi dörtte Cansu Çamlıbel'e konuşmuş. Öcalan'a göre Suriye'de Şara bir diktatöre dönüşebilir. A K P mutfağında pişen bir anayasaya onay vermeyiz. Yine aynı zamanda Öcalan'ın e, Suriye'nin yani Mazlum Abdi ve Suriye Demokratik Güçlerinin kendisini dinleyeceği ve özellikle Suriye bazlı bir e, açıklama yaptığını da, konuşmalar yaptığını da öğreniyoruz. E, Suriye analizini şöyle özetlemiş Gülistan Koçyiğit. Suriye demokratikleşmezse geçici devlet başkanı Ahmet Eşşara Esad gibi diktatöre dönüşebilir. Sistem bir kez daha diktatör, diktatörlüğe kayarsa Kürt güçleri bunun parçası olmayacaktır. Bir kere Şara'nın ipleri A B D'nin elinde. Onun diktatör olup olmayacağına da o karar verir. Yani A B D karar verir. O ayrı bir konu. Ayrıca bölgede bir İsrail faktörü de var. Suriye Demokratik Güçleri beni dinlerler dediği, Mazlum Abdi'yi kastederek Öcalan'ın kastettiği, orada da bir model önermiş. Askeri gücün bir kısmı merkeze entegre olmalı, diğer kısmı ise iç işlerine bağlı yerel asayiş gücü olarak bölgede kalmalı demiş. Ee, ve yine o özette ya da dışa yansıyan ifadelerde geçtiği gibi Y P G'nin kendini Suriye Demokratik Güçlerinin askeri kanadı veya silahlı kanadı, Y P G'nin P K K gibi kendini lağvedeceği ya da koşulsuz silah bırakacağı gibi bir şey söylemedi diyor. Silah tartışmasından çok sistem tartışması üzerinde duruldu. Suriye bölümü diyor Gülistan Koçyiğit, özetten, açıklanan özetten tamamen ayıklandı. Yani Şara'nın olası diktatörleşmesi, S D G Şara mutabakatı ve Y P G'ye çizilen yol haritası meclis metninde diyor görünmez hale getirildi. Tabii bu da e, önemli bir yönüyle de e, Milli İstihbarat Teşkilatı buna biçim veriyor ve neyin açıklanacağını, neyin açıklanmayacağına da karar veriyor. Sürecin hassasiyeti, bölgedeki dengeler açısından filan. Böyle de bakmak lazım ama o kadar artık yani özet çıktı, herkes kendine göre bir açıklama yapıyor. Şu o şu konuşuldu, bu konuşuldu. Yani on altı on yedi sayfaysa şunu şu tutanakları yayınlayın da bitsin bu dert diyesi geliyor insanın. Tabii tam da bu aşamada Şamil Tayyar uzunca bir tweet mesajıyla Demlilere parmak sallamış. Sürece zarar gelmesin diye sümen altı ettiğim elimdeki notları yazsam ya ya da İmralı tutanakları tümüyle yayınlansa bundan en büyük zararı Dem görür. Demek ki tutanakları biliyor. Sürece zarar gelmesin diye sümen altında sümen altı ettiği elindeki notlar da mutlaka Milli İstihbarat'tan kendisine verildi.
Başta komisyonu yöneten Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un yüzüne bakamazlar diyor. Numan Kurtulmuş'un da bilmediği şeyler var diyor. Yani ben sümen altı not, ettiğim notları yayınlarsam ya da tutanaklar yayınlanırsa Numan Kurtulmuş'un da yüzüne bakamaz DEM Partililer diyor ki belli ki Numan Kurtulmuş'un bilmediği neyi biliyor <laughs> bu kişi. Ayrı bir konu. Son iki haftadır da böyle bu çıkışlarıyla gündem belirliyor, ayrı bir konu. P K K ile Barzani arasında e, savaş çıkar. Suriye'de Şara ile uzlaşma imkansız hale gelir demiş. Yani hatta sonra da eklemiş, bence fazla kaşımayın demiş. Yani e, enteresan. E, neler biliyor ki yani bence kaşımayın diyor. Neler biliyor ki e, P K K ile Barzani arasında savaş çıkma riski var. Bu ona söyletiliyorsa MİT tarafından söyletiliyor ve MİT muhtemelen Kuzey Suriye, e, Kuzey Irak'ta, Kuzey Irak'taki yerel otorite ve idare ile Kandil arasında bir çatışmanın patlak vereceği ya da bu yönde bir takım riskler veya emareler olduğu manasına geliyor. Sadece bu açıklamaya bakarsak. Ama dediğim gibi manipülasyonun, karşılıklı parmak sallamanın, karşılıklı kaşımanın tabir yerindeyse bini bir para. Tutanak özetinde şu cümleyi özet, önemsiyorum, yalanlanmadı da. Öcalan P K K'nın sadece elindeki silahları değil, zihinsel olarak da silahları bırakması gerektiğini ifade etmiş. Bu Fethi Yıldız'ın ifadelerine de M H P'li yansımıştı. Yani devlet tespit edecek senin silah bırakıp bırakmadığını, senin e, ne bileyim bütün silahlı güçleri silahsızlandırıp silahsızlandırmadığını. Bu da bir zaman alacak. Dün de belirtmiştim, birkaç ay sürecek bir zaman. Belli ki Mart'a Nisan'a kadar ya da Nevruz'a kadar böyle gideceğiz. Fakat dedi, gaz birikiyor. Hem siyasi açıdan hem politik açıdan hem de bölgede e, bu süreç böyle yürüyen, götürülen bir süreç. Tam da bu aşamada Mezopotamya Ajansı enteresan bir haber geçti. İlham Ahmet'in altı yedi Aralık'ta İstanbul'da düzenlenecek Uluslararası Barış ve Demokratik Toplum Konferansı'nda süreçle ilgili konuşacağını söyledi. Tabii heyecanlandı herkes. İlham Ahmet İstanbul'a mı geliyor? Hayır, gelemez, arananlar listesinde. Telekonferansla bağlanacakmış. Ama o bile Türkiye'nin arananlar listesinde olan biri için e, sıra dışı bir gelişme. Bakalım ne olacak? Çünkü daha önce hatırlayın, Salih Müslim bir YouTube kanalına bağlandı diye orada gözaltı işlemi olmuş. Daha sonra da o sildirilmişti filan. Böyle şeyler olmuştu. Salih Müslim de P Y D'nin kurucularından eski eş genel başkanı. Kuzey Suriye'den bahsediyorum. Ee, şeyde İlham Ahmet de Suriye Demokratik Güçleri'nin dış ilişkiler sorumlusu. Mazlum Abdi, Mazlum Abdi'den sonra ikinci isim bir yönüyle. Fakat telekonferansla dahi olsa İstanbul'da bir konferansa bağlanması önemli, önemsemek gerekiyor. Şimdi medyanın dili, Sözcü grubundaki değişikliklerle ilgili pek çok şey konuşuluyor. İşte Sözcü'de bundan sonra A K P değil AK Parti denecekmiş, eğlence programlarına, yayınlarına ağırlık verilecekmiş. Sadece muhaliflerin değil, hayatın, halkın sesi olunacakmış falan gibi detaylar var. İşitmişsinizdir belki, değilse benden işitmiş olun. Bir de tabii dil derken e, Sözcü unsuru değil ama Halk T V unsuru İsmail Saymaz.
Öcalan'la yapılan görüşmeyi şunu bunu filan anlatırken diyor ki dün Terörsüz Türkiye Komisyonu'nda okundu. Komisyonun adı Terörsüz Türkiye değil ki ama belli ki böyle bir yani iktidar dili bu, iktidar üslubu, iktidar yaklaşımı bu Halk T V yorumcusuna da bu şekilde yansımış. Onu hatırlatmak için getirdim ekrana. Bir başka konu yirmi beş kilo altın elli kilo gümüş nerede? İstanbul Büyükçek- Büyükçekmece Adliyesi'nin emanetinden yirmi beş kilo altın ve elli kilo gümüş çalınmış. Erdal ve Esma Timurtaş için kırmızı bülten e, talep edilmiş. Soygunu dört yıldır adliyede çalışan Erdal Timurtaş planlamış filan böyle gidiyor. Sadece bu da değil. Büyükçekmece'de bu soygunun soygunla eş zamanlı olarak Adalar Adliyesi'nde de on iki tabancanın kaybolduğu ortaya çıkmış. Yani yargının haline bakın yani. Bir yönüyle de adli emanet dediğiniz filan yerden insanlar götürüyorlar. Sonra da sırra kadem basıyorlar ve bu nice zaman sonra ortaya çıkıyor. Artık yakala yakalayabilirsen. Peki yani yirmi beş kilo altın. Ee, bakın yirmi beş kilo altın, elli kilo gümüş. yirmi beş kilo altın adli emanette ne işi var ya da nasıl çalınıyor? Yani bu, bu da işin ayrı bir boyutu. E, mutlaka sizin e, yani mutlaka bunun bir mevzuat tarafı da var ve sizin içeride işbirlikçiliğiniz olması da gerekir. Lale Demirkazan avukat bunu şöyle detaylandırmış. Adli emanet yönetmeliği onuncu madde gereğince diyor, anahtarı adliyenin temizlik görevlisine bile teslim edilen adli emanetten sorumlu Büyükçekmece Cumhuriyet Savcısı Yavuz Engin'in yapması gereken iş yirmi beş kilogram altına el konulduğunda muhafaza için bankada bir kasa kiralanması talebiyle Adalet Bakanlığı'na bildirim yapıp talimat almaktı. Yani diyor ki siz bunu bankada diyor korursunuz. Bankada kasada korunması gereken bir şey adli emanette korunmaz diyor. Yani bir yönüyle siz adli emanete yirmi beş kilo altını koyarsanız, bilmem ne kadar silah koyarsanız o oradan bir şekilde gider. Kötü niyetli insanlar tarafından veya oraya erişimi olan insanlar tarafından. O, o da yani bir yönüyle mevzuatın delindiği ve bu mevzuatı delen kişiler hakkında soruşturma yapılmasını da gerektiriyor. Fakat kim kimin hakkında soruşturma yapacak? Bir de bir Korkmaz Karaca diye bir isim vardı. Baykal'ın danışmanı olarak e, da geçiyordu. Yine e, Cumhurbaşkanlığına sonra yamandı filan falan. İşte bornozlu fotoğrafıyla falan hatırlarsınız. Girmeyeceğim detayına. Milli güvenlik gerekçesiyle hakkındaki bütün haberleri sildirmiş. Ondan yani gerçekten Türkiye'de son dönemde herhangi bir habere, bilgiye erişme imkanı yok. Fotoğrafa erişme imkanı yok. Belki son birkaç ayda düşen haberleri erişebilirsiniz. Ya da e, birileri alıp kopyalamışsa yurt dışında falan birisi de oradan belki erişebilirsiniz. Yoksa sildiriyorlar. Yani Türkçe arşiv o kadar güdük duruma gelmiş ki kelimenin tam manasıyla ne arama motorlarıyla ne de yapay zeka marifetiyle falan kaynaklara erişemiyorsunuz. Yapay zeka da bir noktadan sonra saçmalıyor. Kendi hikayesini yazıyor. O onunla da e, amel eden çuvallıyor. Yani böyle bir tarafı var. Tabii elbette İngilizce kaynak veya başka dillerde sınırsız ve istediğiniz gibi doğru bilgiye ulaşabiliyorsunuz arama motorlarında özellikle ama Türkiye'de böyle bir durum var. E, gücü olan yargıyı etkileme e, potansiyeli olan isimler bunu esirgemiyorlar ve geriye doğru arşivi sildiriyorlar. Herkes böyle yaparsa bir noktadan sonra. Tabii elbette bir yerlerde saklanıyor, kepsleniyor, şu oluyor, bu oluyor ama neticede e, olan bilgiye oluyor ve bilgiyi ancak belli bir biçimde bir yerlerde tutanlar bu konuda elleri güçlü oluyor. Ne bileyim arşivi güçlü olan, o arşivle e, ne bileyim yayın yapan bir yönüyle e, doğru analize ulaşabiliyor. Şahsen ben gerçekten önüme düşen videoları veya caps, şeyleri, bilgileri capsliyorum, e, video olarak arşivliyorum falan ama yani bir kişinin çabası nereye kadar? Bir diğer konu da işte bu İçişleri Bakanlığı'ndaki hikaye. İçişleri Bakanı en son cenazeye giderken yardımcısını Bülent Turan, Ali Yerlikaya. Yani bunlar arasındaki e, şey de kelimenin tam anlamıyla af buyurun idrar yarışı da yani ayyuka çıktı. Bir de böyle birbirlerini yiyorlar. Yani biri bakan, biri bakan yardımcısı. E, yan yana bile gelmiyorlar. Birbirlerine selam vermiyorlar. En son plan bütçede İçişleri Bakanlığı bütçesi görüşülürken işte almamış bilmem ne. Böyle şeylerle gündeme geliyor. Rezil. E, ve nereden baksan kepaze bir yönetim söz konusu ki bu yönetim işte son final sezonuna girdi diyorum ben. E, yarın öbür gün çatırdadığında, dağılmaya başladığında, sallandığında neler olacak neler ki? Yani bu Bülent Turan Ali Yerlikaya çekişmesi e, ne bileyim gündeme bile gelmez. İsrail'e Eurovision izni verilmiş, dört ülke yarışmadan çekilmiş. E, bu şu yönüyle yani evet Eurovision politik bir yarışma değil, bir müzik yarışması ama politik etkileri de olan bir yarışma bir yönüyle. Türkiye yok yıllardır. İrlanda, İspanya, Hollanda ve Slovenya. E, İsrail'in yarışmaya oylama yapılmadan kabul edilmesine tepki olarak Eurovision iki bin yirmi altıdan çekilme kararı almışlar. Sen böyle bir politik karar alırsan ben de böyle bir politik tutum sergiliyorum demişler. İsrail ülkesi, İsrail kabinesi özellikle son iki yılda Gazze'de tuttuğu iş itibariyle bunu fazlasıyla hak ediyor. Ki zaten Uluslararası Ceza Mahkemesi de savaş suçlusu ilan etti. İsrail Başbakanı ve orada işte askeri yönetiminden belli isimleri her neyse. Ee, ancak bu dört ülke dışında yani olayın İrlanda, İspanya, Hollanda ve Slovenya ile sınırlı kalması da düşündürücü değil mi? Düşündürücü. Kaldı ki İrlanda ve İspanya'nın tutumu İsrail'e ta baştan beri biliniyor. Dün ayın Türk, e, dünyaya en yakın olduğu e, günlerden biriydi ve çokça ay fotoğrafı. Her, her defasında aynı kareyi çekiyorlar. Ayrı bir konu ama her defasında bu bir görsel şölene dola-, e, dönüşüyor. Dürbününüz varsa veya ne bileyim böyle e, optik zoom'u olan te-, fa-, makineniz varsa cep telefonu sonuç vermiyor. Hiçbir cep telefonu sonuç vermiyor. E, çok güzel kareler çıkıyor. Bir karede bu. Bunu getirdim ve bununla e, manşeti noktalamak istiyorum. Tam böyle işte önünden uçak geçerken Ayın gerçekten e, görkemli duruşu. Tabii bu fotoğraflarda ayın yüzeyindeki kriterler de yüksek çözünürlüklü fotoğraflarda rahat görülüyor. Bu zoomlama kapasitesiyle, yani yaklaştırıyorsunuz, hem uçağa yaklaştırıyorsunuz aynı oranda, mesela uçağı bin kere yaklaştırıyorsanız ayı da bin kere yaklaştırıyorsunuz. Ondan dolayı da ayı bu şekilde kesip geçiyormuş gibi bir görüntü arkasında bıraktığı neyse dumanla, gazla görülüyor. Bununla manşeti bağlıyorum. Hafta sonu da belli ki bu gündemin e, ayrıca artçı şokları olacak, devam edecek. E, bir sonraki yayında görüşmek umuduyla diyor ve manşeti bağlıyorum. Hoşça kalın.